İyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Canım kadınlarım diyorum. Bu akşamki konu benim için çok önemli. Çünkü en can alıcı noktamızdan e, gireceğiz diye düşünüyorum. Çünkü hayatta birçok rolümüz var. Anne rolümüz var, e, eş rolümüz var, işte kendi anne babamıza karşı evlat rolümüz var, iş yerinde bir konumumuz var, e, kardeş rolümüz var. Birçok hayatta rolümüz var ve bu roller tek bir zihinde toplanıyor. Ve bu roller e, bizi dönem dönem çok yıpratıyor. Eş olarak bazen yıpranıyoruz, bazen anne olarak yıpranıyoruz, e, bazen iş hayatında yıpranıyoruz. Her bir ayrı yol rollerde yıpranmalar nerede oluyor? Ayrı ayrı zihinlerde olmuyor. Tek bir zihinde oluyor. Tek bir zihinde tek tek yıpranma meydana geldiği için ne oluyor? Tükenmişliğe doğru gidiyoruz. Tükenmişliğe doğru gittiğimizde neler oluyor? Artık hayattan zevk alamama, e, günlük işlerimizde bazı aksamalar, işte hani bazı işi yapıyorsak bazı işi yapmak istemiyoruz. Eskisi kadar çoğu şey keyif vermiyor. Ya da işte zihin dağınıklığı başlıyor, odaklanamamak başlıyor, unutkanlık başlıyor. Ee, ve bu kadar yükü sadece zihnimiz kaldıramadığı için de bedenimize vurmaya başlıyor ve bedensel hastalıklar da meydana çıkıyor. İşte hayat, yani evin tüm yükünü üstüne alanlarda genelde bilinçaltı sebeplerinde omuzlarda ve sırtlarda ağrı olarak görüyoruz. Ee, eşten yana, işte arkadaştan yana, ilişkilerden yana hayal kırıklığı yaşayanlarda da e, bu yükü kalp ağrısı, kalp hastalıkları gibi sorunlarla da ya da geleceğe kaygı, yani gece, gelecekle ilgili bir kaygı düzeyiniz varsa e, burada da kalple ilgili rahatsızlıklar görebiliyoruz. Mesela mide rahatsızlıklarına da baktığımızda e, işte bu hayattaki birçok rolünü üstlenmiş, e, hepsiyle başa çıkamamış ki hepsiyle e, yetebildiğimiz kadar yetmek zorundayız. Hani her şeyi dört dörtlük yapmak zorunda değiliz. E, hep böyle içine atmış, hani yutarız ya bazı lafları yutarız, hazmedemeyiz. E, bile, mide ağrısının bilinçaltı sebebi de bu işte hayatın yükünü kaldıramayıp bazı şeyleri yutup susmak zorunda kaldığımız sebepler olabiliyor. Bu bedensel rahatsızlıkları da zaten e, danışanlarım burada olanlar da çok iyi bilirler. Birebir çalıştığımızda Koçluk sorularıyla nokta atışı yaparak o bilinçaltı kaydını bulduğumuzda e, zaten onu dönüştürüp ve şifalandırabiliyoruz. Şimdi kendi e, yorgunluk düzeyinize bakmanız için ben sizlere bu akşam koçluk soruları hazırladım. İlk önce e, oradan bakalım, hani hem sizin de katılımınız olsun istiyorum. Sadece hani dinlemek olmasın. Kendinizi de bir ne kadar e, ne düzeydesiniz ölçmüş olursunuz. Şimdi e, defteriniz ya da kağıdınıza işte yazın. Şu an hayatımda en çok zihnimi meşgul eden konu nedir? Şu an hayatımda zihnimi en çok meşgul eden konu nedir? Sizin soruyu yazmanıza gerek yok. Sadece kısa kısa cevaplar verebilirsiniz. İkinci soruya geçiyorum. Son bir haftadır beni en çok yorduğunu fark ettiğim şey nedir? Bunu da not alın. Son bir haftada sizi en çok yoran şey ne? Gün içinde yeter artık dediğim anlar oluyor mu? Oluyorsa da bu hangi zamanlarda oluyor? Bu çok güzel bir soru. Hani e, buna vereceğiniz cevap sizin o olayla ilgili hangi rolünüzde tükendiğinizi gösterecek. İşte hani çocuklarınızla başa çıkarken mi yeter artık diyorsunuz? Ya da iş yerinde bir şeylerle başa çıkarken mi yeter artık diyorsunuz? Ya da eşinizle iletişimdeyken mi? Ya da kardeşlerinizle mi? Ee, bu yeter artık noktası tükenmişliğin e, bize sinyal verdiği nokta. Sabah uyandığınızda içinizdeki ilk duygu ne oluyor? Hani sabah uyanıyoruz ve huzurlu mu kalkıyorsunuz, huzursuz mu kalkıyorsunuz? Ne hissediyorsunuz? Onu yazın. Ve şu an kendinize sorduğunuzda zihniniz mi yorgun yoksa bedeniniz mi yorgun ya da her ikisini de mi yorgun hissediyorsunuz?
Gelenleri de bir yandan kabul edeyim. Şimdi diğer sorularımızda da zihin yorgunluğumuzu fark edeceğimiz soruları soruyorum ve dediğim gibi soruları yazmakla uğraşmayın. Zaten kayıt alacağım, YouTube'a yükleyeceğim. Tekrar izleme imkanınız olacak. Ee, sadece kısa net cevapları verin kağıdınıza. Zihnim en çok hangi düşünceyi tekrar tekrar çeviriyor? Bakın bu çok önemli. Ee, zihin bir şeyi tamamlayamadığında onu size tekrar tekrar yaşatır. Orada söylenecek bir söz kalmıştır, e, bir hayal kırıklığı kalmıştır, bir şey eksik kalmıştır. Zihin onu tamamlayamamış hissettiği için onu size tekrar tekrar döndürür. Ve bu olay hani geçmişte mi oldu, şimdi mi oldu, yakın zamanda mı oldu? Ee, geçmişteyse de ne kadar uzak bir zamanda, onu da not almanız önemli. Şimdi bir yandan ben size böyle anlatıyorken de e, zihninde, zihninizden kaç düşünce bir anda geçiyor? E, ona bir bakın. Geçen üç düşünceyi de not alın. İşte beni dinlerken işte mutfaktaki bulaşıklar mı aklına geldi? E, ya da işte çocuğun yarın okula gideceği mi aklına geldi gibi gibi basit bile olsa, saçma bile olsa e, şu an beni dinlerken bile aklınızdan, zihninizden geçen e, üç ufak cümleyi yazın. E, karşınızdakine dinliyor gibi görünüp zihnen çalışmaya devam ettiğiniz zamanlar oluyor mu? Ve zihninizi yoran şeyler bugün olan şeyler mi yoksa geçmişte olan şeyler mi? Bunu da yazın. Biraz fazla soru hazırlamışım ama böyle çalışmayı seviyorsunuz ya. Yetişemeyen olursa chatten yazsın. Tekrarlayayım. Şimdi rollerimiz var demiştik ya, yine o rollerimizi düşünürken en çok e, verip karşılığında en az aldığım alan hangisi? En çok verici olduğunuz, karşılığını alamadığınız rolünüz hangisi?
Ve bunun altına şöyle bir şey daha çalışmada ekletmek istiyorum. Ee, tek tek hayattaki rollerinizi yazın. İşte evliyseniz eş rolüm yazın. Çocuğunuz varsa altına anne rolüm yazın. Kardeşleriniz varsa kardeş rolüm. Çalışıyorsanız da işteki rolüm ve aileniz anne baba sağsa onlara karşı evlat rolüm. Bir yazın. Herkes yetişebiliyor mu? Çete yazar mısınız? Ya da sesini açıp bir kişi söyleyebilir. Hızlı gidiyorsam biraz daha yavaşlarım en azından. Teşekkür ederim Çiğdem Hanım. Güzel gidiyordu. Şimdi rollerimizi yazdık ya. Şimdi zihninizi bir batarya gibi düşünün. Ee, telefonumuzda bataryalar ne oluyor? Kullandıkça azalıyor, değil mi? Şimdi gözünüzü kapatın ve zihninizde bir batarya olarak düşünün. Şu anda sizce zihninizdeki o batarya... İlk üç soru yok mu? Tamam, kayıt alındığı için tekrardan e, ilk üç soruya oradan bakarsınız Gözde Hanımcığım. Şimdi o gözünüzü kapattınız, zihninizi bir batarya olarak düşündünüz ya. E, sizce şu anda sizin bataryanız yüzde kaç? Herkes benim bataryam işte yüzde altmış, yüzde yetmiş ya da yüzde otuz. Kaça kadar bugün düşmüş? Onu bir not alın. Sonra roller yazmıştık ya. Anne rolüm, eş rolüm. O rollerin yanına da aynı şekilde gözünüzü kapatıp o rolünüze odaklanın. Gözümü kapattım. Anne rolüme odaklandım. Çocuklarımı düşündüm. Çocuklarımla iletişim halindeyken zihnimde bir batarya olsaydı bunu yüzde kaça kadar kullanabiliyorum ya da e, onlar işte yüzde kaça kadar düşürüyor. İşte bakıyorum hani eğer o noktada tükendiysem yüzde ellinin altı çıkabilir. E, ya da tükenmedim, güzel iletişimim var. E, Yüzde yetmiş, yüzde seksen artık nasılsa onun yanına not alın ve diğer rolleri de aynı şekilde e, diğer rollerinizdeki de batarya derecelerinizi de not alın. Burada da ne olacak? Hangi rolde tükendiğinizi göreceksiniz.
Herkes yazdı sanırım. Güzel. Şöyle gün içinde zihninizde sizi yoran e, işlere baktığınızda bu işi ben yapmazsam olmaz, o iş asla gitmez dediğiniz e, işler neler? Onları not alın. Güzel. Sürekli güçlü olmaya çalışmak bana neye mal oluyor? Böyle de bir inanç var, değil mi? Ee, sen kadınsın, her rolü kaldırırsın. İşte birçok rolün var ama e, bunların hepsini kaldırabilirsin. Güçlü durmalısın. İşte çocukların için ayakta olmalısın, eşin için ayakta olmalısın gibi hep böyle telkinler verildiği için de kendimizi her zaman çok güçlü durmak zorunda gibi hissediyoruz. Halbuki ara sıra kendimizi resetleyip durup o bataryayı doldurmaya ihtiyacımız var. Sürekli her şeyden sorumlu olmak ne oluyor? Ee, o batarya dedik ya, işte zihnimizi bataryaya benzettik. O bataryanın azalmasına sebep oluyor. Batarya azaldığında da işte e, enerjiniz düşüyor, yaşam sevinciniz gidiyor, bedensel hastalıklar çıkıyor. O yüzden mümkün mertebe çalışmalar yaparak, kendinize vakit ayırarak e, o bataryayı doldurmaya çalışacağız. Peki şu an böyle yazdıklarınıza genel olarak baktığınızda sizin dinlenmeye mi ihtiyacınız var? Yoksa zihninizi susturup o, o zihni resetlemeye ve o bataryayı doldurmaya mı ihtiyacınız var? Onu da en alta not alın. Çok soru hazırlamışım, biraz hızlı geçeyim. Bugünden sonra zihnimi korumak için tek bir şey seçecek olsam bu ne olurdu?
Onu not alalım. Daha az yorgun ben için ilk küçük adımın ne olurdu? Burada büyük olasılığı kendine alan tanımak çıkar diye düşünüyorum. Ee, bunun cevabını chatten yazabilirsiniz. Kendinizi daha az yorgun hissetmek için, o bataryayı doldurmak için, kendinizi zinde ve mutlu hissetmek için sizce ilk küçük adımınız ne olurdu? Chat'e yazabilirsiniz. Güzel, yardım isteyebilmek. Kendime zaman ayırmak. Güzel Gözde Hanım. Serap Hanımcığım, cevap için teşekkürler. Burada en önemli şey çalışma bittikten sonra o yazdırdığım kağıda bir bakın. Sadece fark etmek bile zaten e, dönüşümü başlatacaktır. Hangi hangi noktada olduğunuzu göreceksiniz bugün. Daha sonrası da zaten işte e, Serap Hanım dedi ki yardım isteyebilmek. Gözde Hanım dedi ki kendime zaman ayırmak. Çiğdem Hanım dedi ki yürüyüş yapmak, doğayla iç içe olmak. Değil mi? O bataryanın dolması için. İnci Hanım dedi kendime vakit ayırmak, arkadaşlarla e, daha çok vakit geçirmek. Bu sadece fark etmek bile sizde dönüşümü başlatacaktır. Şimdi kağıt kalemle çalışmamız bitti. O sizin farkındalık çalışmanız ve kenarda kalsın. Ee, şimdi zihnimizi yoran bir başka şey de ne demiştik? Zihin tamamlanmayan şeyi sürekli sürekli kurgular. Tamamlanmayı sever. Geçmişte bazı şeyleri tamamlayamadıysak, o sayfalar açık kaldıysa, işte bunlar neler? Kalp kırıklıkları, e, bir kişiden beklenmeyen bir hareket ve bir hayal kırıklığı yaşadıysak, e, bir anda işte bir iş yaparken zihin ne oluyor? Sizi geçmişe götürüyor ve oradan size bir anı hatırlatıyor. O bazen bir dalıyorsunuz ki fark etmeden o anıyı saatlerce tekrar tekrar yaşamışsınız.
Burada da geçmişteki o tamamlanmamış şeyleri kapatmamız gerekiyor. Hani telefonunuzla uğraşıyorsunuz mesela, arkada bir sürü arka plan oluyor ya, ne oluyor? Şarjı bitiyor. E, o arka planı temizlediğimizde daha az şarj geliyor. Kendimizde de öyle gibi düşünün. Arka planda geçmişte anıları kapatamadığımızda, e, hala içimizde kalan anılarda e, kapatmadığımızda, vedalaşmadığımızda bugün e, tekrar o sizin bataryanızı azaltmaya ve sizi yormaya, tüketmeye devam ediyor. E, şimdi sekiz dakikamız kalmış. E, süremiz bitmeden size e, o batarya, o geçmişi kapatmanız için çok güzel bir çalışma yaptıracağım. Herkes rahat bir pozisyonda otursun. İster arkanıza yaslanın, ister dik oturun. Gözünüzü kapatın. Derin nefes alıp verin. Her nefes alışverişinde daha da rahatladığını hisset. Burnundan al, ağzından ver. Yüz kaslarını serbest bırak. Omuzlarını serbest bırak. Tüm bedenini her sesimi duyduğunda serbest bırak. Şimdi şu an tamamen rahatsın. Şimdi kendini bir odanın içinde görmeni istiyorum. Bu odanın içinde bazı objeler var. Bu objeler senin geçmişte kapatamadığın anıların. Şöyle odanın geneline bak, odanın dağınıklığına bak. Hangi anın, hangi obje, ona bir bak, neler var orada. Ortam tozlu mu, kirli mi, ışık alıyor mu? Kendini şu an o odada nasıl hissediyorsun? Rahat nefes alıp verebiliyor musun? Geçmişte senin zihnini meşgul eden, kapatamadığın, hayal kırıklığı yaşadığın anıları birer obje olarak görüyorsun. Şimdi sol tarafta bir tane sandık göreceksin. O sandığı aç ve o objeleri tek tek o sandığın içine koymanı istiyorum.
O objeleri tek tek sandığa koyarken her bir objeyi kaldırdığında zihninin de rahatlamaya başladığını hisset. Eğer ortam tozluysa, havalanması gerekiyorsa orada bir cam açıp odayı havalandırdığını görebilirsin. Tamamen senin hayal gücüne kalmış. Kendini nasıl rahatlamış hissedeceksen. Bütün odayı topladıktan sonra, hepsini sandığa koyduktan sonra sandığı kilitlemeni istiyorum. Sandığı kilitledikten sonra eğer ortam tozluysa, temizleme ihtiyacı hissediyorsan hızlıca temizleyebilirsin. Sadece üflemenle bile odanın temizlendiğini gör, duy, hisset. Şu an bulunduğun odanın tertemiz olduğunu görüyor, duyuyor, hissediyor olacaksın. Kendin için bir renk seçmeni istiyorum. Seçtiğin o renge her baktığında geçmişteki anıların artık güvenli bir alanda olduğunu biliyor, duyuyor, hissediyorsun. Artık zihninin o anıları sana tekrar tekrar yaşatmasına gerek yok. Şimdi şu an onları sevgiyle serbest bırak. Kendini hazır hissettiğinde derin bir nefes alıp verip gözünü açabilirsin. Harikasınız.
Şimdi bu akşam ne yaptık? Kendimizin farkına vardık. Ee, geçmişteki anılarımızı temizledik ve güvenli bir alana koyduk. Ee, bu bugünkü mini bir farkındalık çalışmasıydı. Sizler için daha detaylı eğitim videosu hazırladım. Ee, zihin dağınıklığını reset et diye. Ee, orada işte zihin nedir, tükenmişlik nedir, hani hem e, bilgi alanlarına da girdim. Aynı zamanda da iki tane çok güzel bilinçaltı çalışması var. Onları da size WhatsApp'tan e, ses kaydı olarak da göndereceğim. E, YouTube'dan da eğitim videosunu istediğiniz her zaman açıp izleyebileceksiniz ve şöyle faydası olacak. E, ne zaman kendinizi tükenmiş ve zihninizi dağınık hissettiğinizde, e, zihniniz dağılmış gibi e, hissettiğinizde o çalışmayı açıp kendinizi çok iyi hissettiğinizi göreceksiniz. E, o çalışmaya katılmak isteyenler e, bana özelden reset diye mesaj atabilirler. E, ücretli bir çalışma. Haftaya zaten tanıtımını yapacağım. E, detayları da tekrardan konuşuruz. Yani şöyle düşün. Burada mini bir farkındalık çalışmasıyla bile bu akşam rahatladıysanız, e, sizin için hazırladığım o daha detaylı eğitimle, meditasyonlarla ne kadar daha çok rahatlayabileceğinizi e, tahmin edebiliyorsunuzdur herhalde. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, hepinizi çok özlemişim. E, çok güzel geçti. Yorumlarınızı da okuyorum oradan. Teşekkür ederim. E, gözyaşı geldi hocam demiş Çiğdem Hanım. E, şifa olsun inşallah. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.